Uykusunun en güzel yeriydi. Alarm çaldı. Uyandı çocuk. Gözlerini avuşturdu. Azıcık avuşturdu, çok avuşturmadı. Şöyle bir dışarıya doğru baktı. Bir şey göremedi gerçi. Güneşlik çekiliydi. Telefondan o hiç tahmin tutmayan hava durumuna baktı. Güneşliydi. sekiz dereceydi. Güneşe aldanmadı tabii çocuk. Giydi içliğini. Ih, ıh, dur midem bulandı. Ih. Giydi içliğini, giydi montunu, hazırlandı ve çıktı çocuk. Apartmanın kapısını şöyle bir araladı. Lan bu ne soğuk dedi içinden. Motosikletinin brandasını yavaşça açtı. İçinden fırlayan bir ufak yavru kedi yaptı ve arabanın altına doğru kaçtı. Kediden kalan pati izlerini silkeledi çocuk. Biraz böyle toz, biraz toprak oldu. Çok da bir şey yoktu aslında. Zincirini ve disk kilidini söktü çocuk. Buz gibi soğuk ama trafikte de rahat ettirecek o motoruna bindi. Çalıştırdı motoru, indirdi orta sehpadan, çıktı yola. Kilometre hızı arttıkça hava daha da soğuyordu. Lan dedi, bu nasıl dedi, sekiz derece dedi, bu dedi fazla derece dedi. Şeffaf vizörü vardı ama güneş çok gözüne gözüne vuruyordu. Isıtmayan güneş. Bir P C X aldı başını gitti. Solladı N M X'i. Havalar birdenbire soğumuştu. Ve kendini buna inandırmak istemiyordu çocuk. Mevsimlerden sonbahar... Sonbahar mı oluyor? Ocak, Şubat, Mart, ilkbahar. Lan ne ilkbaharı? Mevsimlerden sonbahardı. Sonbaharın son ayı. Kasım. Ulan dedi çocuk. Nasıl dedi sonbahar? Biz dondu burada. Doblo yine bir çakallık peşindeydi. Standart İstanbul sabahı, inanmıyordu ama kış gelmişti. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Bugün bir pazartesi günü, havaların gerçekten soğuduğu, gerçekten hissedilir derecede azaldığı ve artık içliğime geçtiğim ve diz örtümü taktığım bir günden günaydın. Evet, her ne kadar kış gelsin istemiyorsak da, inanmak istemiyorsak da inanmadığımızda da üşüyebiliyoruz ve malum dönemdeyiz. Hastalıkların patladığı, insanların kendine daha çok dikkat etmesi gereken bir dönemdeyiz. Ondan dolayı böyle sere serpe gezmekten ziyade, çok da fazla üşümekten ziyade kendimi ne kadar koruyabilirsem o kadar korumaya çalışıyorum. Hem bedenen hem ruhen kendime sahip çıkmaya çalışıyorum. Güneşi görüyorsunuz ve aldatıyor gerçekten, böyle bir şey yok. Soğuk yok yani. Ciddi ciddi üşütüyor. Hava durumu sekiz derece gösteriyor ama kesinlikle sekiz derecedir. O eksi sekiz olabilir. Yani eksi sekiz değilse son ihtimal eksi seksen sekizdir. Ama sekiz derece olmadığına ve daha düşük olduğuna Sen önüme atlayabilirdin, o yüzden korktum. Daha sekiz dereceden daha düşük hissettiğime yemin etmem çünkü kanıtlayamam bunu. Öyle hissediyorum yani, inanabilirsiniz bana. Bunca yıllık hukukumuz var lan, inanın oğlum. Bunca yıllık hukukumuz var. Yani tüm kozumu oynadım şu anda. Bütün kışlıklara geçtim. Dedim ki ulan daha kötü günler ne kadar olabilir? Hani sekiz derece zaten. Çatara patara patara çatara. Çatara patara pat. Böyle efendi efendi işe gidiyoruz. Yerde çok da rüzgar vardı. Şimdi konuşsam yalan olacağından ötürü cızırdayacaktı. O yüzden orada konuşmadım. Nasıl ama? Nasıl beyin? Zeka nasıl yılan? Bu arada sekiz derece soğuğa şu anki e, kıyafetlerle güzel bir şekilde dayanabiliyorum. Umarım daha kötü günlerde de bu kombin işime yarar. Çünkü daha yapabileceğim bir şey yok yani. Daha ne yapayım, kafama çorap mı geçireyim ben daha? Ne kadar soğuktan koruyabilirim kendimi? Yani olmuyor, olmuyor istesen de yani na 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 yani. Bu hafta da böyle başladı arkadaşlar. Soğuk, güneşli, üşüten ama önlemli bir sabah. Ama kışı kabullenmeyen de tek kişi o değildi. Bu soğuk havada sucu yeleğiyle çıkan delikanlılar vardı. Anlam veremiyordu. Ço- <laughs> Dur ciddiye alamıyorum. Anlam veremiyordu çocuk. Göğsünü koruyan şişme bir montu varken kollarının açıkta üşümesine anlam veremiyordu. Nasıl oluyordu da bu insan üşümüyordu? Hava o kadar soğuk ki vizörde pillik olmasına rağmen buğu yaptı şu anda. Günaydın. Pis, pis, pis. Günaydın dedi çocuk. Takmadı kedi adam. Lan kedi adam. Kedi adam. Ekmek derdin dedi kedi adam. Kafa yedik, iyicene kafa yedik. Kafa yedik. Günaydın
Da girelim. Günaydın.
dedi çocuk.
Ne yapıyorsun?
Ya sen ne yapıyorsun?
Ee, bu ses ne?
Hangi ses? Dedi çocuk. Ha? Şey o, soğuma sesi. Kilidini taktı ve çalışma odasına doğru yola çıkacakken anahtarını düşürdü çocuk.
Günaydın kardeşim.
Günaydın kardeşim. Ne o?
Rapor.
Ha.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.